Selamun aleyküm arkadaşlar. Sohbetimizin ikinci bölümüyle mevzuya devam ediyoruz. Mevzumuz neydi arkadaşlar? GALATASARAY'ın ipi çekildi. VAR mafyası Fenerbahçe'yi şampiyon yapacak. Bunu da örnekleriyle anlatmaya çalıştık. İlk bölümde mümkün olduğunca sözlü olarak anlatmaya çalıştım. İsterseniz en sıcak yerden başlayalım. Fenerbahçe'nin Trabzon'da Trabzonspor'u hakem marifetiyle mağlup ettiği maçtan sonra yerel gazetelerde, Trabzon'daki yerel gazetelere atılan başlıklara şöyle bir bakıyoruz. Evet, bunlardan biri şu başlık atılmış. Hırsız var diyor. Hırsız, hırsız var. Trabzon medyası görüyor gerçeği. Her ne kadar Trabzon'un başkanı bu kadar açık değilse bile, biraz kibar adam çünkü o, şimdi göstereceğim. Devam ediyor abi, hırsız var diyor ve bir bir anlatılıyor, anlatılıyor. Ne oldukları anlatılıyor. Hakem Yaşar Kemal Uğurlu'yla VAR'daki Cüneyt Çakır'ın durumu burada böyle bir güzel şekilde anlatılıyor. Devam ediyoruz abi. <clears throat> Bakın arkadaşlar, karanlık tipler çaldı götürdü demişler. Kimler o karanlık tipler? Belli zaten. İşte saha hakemi Uğurlu Bey, VAR hakemi Çakar Bey, Çakır Bey, Çakar Bey değil, Çakır Bey ya. Öbürü de Halil Umut Meler de avar olarak orada görev yapmış. Şimdi arkadaşlar yine Trabzon yerel gazetesinden bir başkasını gösteriyoruz. Burada bir başka başlık daha var. Bay Ahmet Ağaoğlu uzaydan bile baksam penaltı demiş. Verilmeyen, hani Trabzonspor lehine verilmeyen son dakika penaltısı var ya. Peki hatırlıyor musunuz? Bu Agaoğlu Ahmet Galatasaray'la hani bir maç oynanmıştı da ne laflar etmişti. Malazgirt Meydan Muharebesi'nden Çanakkale Savaşları'na kadar neler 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 etmişti. Ve gariban Deniz Ateş Bitnel diye bir hakeme de hakemliği bıraktırıldı. Sonra bir ara yine bir başka maçta da Ümit Öztürk Galatasaraylı olarak ilan edildi. Ve o Ümit Öztürk sonra baktı ki adı Galatasaraylı'ya çıkmış. Aa, dedi, bu işi hemen düzeltmek lazım dedi. Fenerbahçe'nin kadrolu hakemi oldu. İnanın Fenerbahçe'nin ve Fenerbahçe bunun adını da KAP'a bildirdi. Cüneyt'le, Mete'yle, Arda kardeşlerle beraber. He, bunun adını da Halis'le, Malis'le, Hüseyin Göçek'le beraber. Abi bunun adı da şeye bildirildi. Fenerbahçe'nin hakemi olarak KAP'a bildirildi. Peki bildirildi de ne oldu arkadaşlar? Ondan sonra bu Fenerbahçe'ye öyle skandal maçlar kazandırdı ki, ama algı şöyle, ters bağlama şöyle devam etti. Ya bu Galatasaray'ı falan maçta galip getirmişti. Zaten bunun eşi çocuğu da Fatih Terim'le fotoğraf çektirmişti. Şimdi bunu söyleyenler var ya, Yolda Fatih Terim'i görseler onların belki eşi çocuğu da aynı fotoğrafı çektirirler. Ama bunlarda utanma, haya, ar, namus, şeref, haysiyet olmadığı için bunlar kansızın önde gideni oldukları için böyle yakıştırmaları yaparlar. Peki arkadaşlar şimdi gelelim. En son hani dedik ya daldan dala atlayarak gidiyoruz. Bu Ümit Öztürk. Ha, o Ümit Öztürk. Fenerbahçe'nin kadrolu hakemi oldu ya. Peki bu hafta Fenerbahçe'nin, bu hafta demeyelim, Perşembe günü galiba değil mi? Perşembe günü yöneteceği Antalya oynanacak olan Antalya maçını kim yönetiyor arkadaşlar dersiniz? Ya şimdi burada nereden bileceğiz falan demeyin ya, şurada bakın. Göstereceğim size arkadaşlar, bakın. Bak şu. Bu adamlar yönetiyor. Ümit Öztürk. Şaşırdınız değil mi? Peki nereden bileceğiz diyeceksiniz abi. Bakın abi. Bakın burada biliyorsunuz da aslında bakma ben de biraz işi hani şey yapıyorum. İşte en sonda abi bakın oraya en sona. En sonunda görürsünüz ya. Heh, değil mi? Bakın. Anladınız değil mi? Benim ilkel koşullarla abi ne yapayım, teknik imkanım, stüdyo imkanım olsa hani biz onu gerçi yapmayız ama birilerinin başkanları abi kimlere ne stüdyolar kuruyorlar, neler yapıyorlar. Babalar var ya en güzel semtlerde, en güzel yerlerde, en güzel semtlerde abi stüdyolar kuruluyor. Baba çıkın konuşun. Yeter ki Fenerbahçe'nin haklarını koruyun, sallayın. Ne yaparsanız yapın alın size stüdyo, teknik imkanlar, o bu falan. Zannediyor musunuz ki bu Fenerbahçe sadece VAR'a teknik eleman <laughs> gönderiyor? <clears throat> Sadece VAR'a göndermiyorlar teknik elemanlarını Fenerbahçe televizyonundan. İşte bu bazı pek çok kişilere gazeteci görünümlü bazı şarlatanlar var abi. Onlara veriyorlar. Ha, Fenerbahçe sadece onlara mı yapıyor? Hayır, onlara yapmıyor. Bir de kullandıkları kankişleri var bunların, kankişleri. Nur Çebi'nin BJK'sı var ya, o BJK'yı da kullanıyorlar şimdi. Niye kullanıyorlar? Tek taraflı dalga dümenle bu işlerin olmayacağını biliyorlar. Diyorlar ki suçu paylaştıralım, rezaleti paylaşalım. Beşiktaş buralara nasıl geldi arkadaşlar? Ha, Beşiktaş'ın adına bazıları çıkıyor konuşuyor. Bazı tinerci tipler çıkıyorlar konuşuyorlar. O şöyle böyle. Biz de yiyoruz abi. Yiyoruz. Hele son zamanlarda birileri çıktı uslu uslu böyle konuşuyor. Ulan uslu. Uslu uslu olun biraz, uslu olun, uslu uslu. He? Uslu çevirdiğin dolapları biliyoruz. Neler öğrendim bu uslu hakkında. Bir uslu uslu diye biri varmış. Dalga dümenci, ehliyetçiymiş falan. Her neyse. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya bunlar ulan bir günde boş durun be. Bir günde adam olun adam. Galatasaray'a sallıyor. Abi bu Galatasaray'a sallayanların var ya şöyle bir geçmişlerini bir iki sayfa al. Hep sayfalar kapkara abi. Kapkara simsiyah. Araştırın bir bakın, her türlü dalga, dümeni, rezaleti bunlarda bulursunuz. Ama uslu uslu konuşurlar bir de. Konuşun konuşun. Heyecanlı oluyor. Kim olduğu belli olmayan, ne olduğu belli olmayan. Ben geliyorum karşınıza diyorum ki <clears throat> arkadaşlar 45 yılımı burada verdim. İşte arkada gördüğünüz şu gazeteler, şu başlıklar, şunlar, şu emek. Yani ömrümüz buralarda geçti diyoruz, anlatıyoruz. Abi adam akşam yatıyor, sabah diyor ki Galatasaray'a iki çaktım, iki tweet attım. Gel baba yorumcu ol. Ol lan yorumcu. Bazı kanallar onu yorumcu yapıyor. Bazı kanallar arkalarına dayılarını, emmilerini almışlar abi, halalarını, teyzelerini. Yürü lan yürü. Kim tutar sizi? Konu Beşiktaş ha, dağılmasın. Beşiktaş'ı yukarı niye çektiler abi? Beşiktaş buralara gelecek bir takım mıydı? Hatırlayın ya, o günlerde bu Atçı Sergen'i kovuyorlardı. Kovuyorlardı. Kapının önüne koydular, koyacaklar. Aynen böyle karbonat Erol gibi. Ama <laughs> araya bir ilahi şey el girdi abi. Hadi bakalım, çektiler yukarı. Olmayan maçlarda abi, hak etmediği maçlarda 3 puanlar aldı. Toplar taca gider, avuta gider. Penaltılar verilmedi rakip takımlara. Bunların lehine taç, korner, goller verildi. O oldu, bu oldu. Ya abidik gubidikleri biliyorsunuz işte. Bu geldi. Bir de liderliğe oturttular mı bunu? Adam o havalara girdi. Büyük hoca şampiyon olacak. Ne şampiyonu? Sadece gaz veriyorlar. Bakın diyorlar. Sadece bizim maçlarda olmuyor. Bak işte gördünüz, Beşiktaş da yukarı geldi. Yani hakem hataları sadece korumaları Fenerbahçe'ye olmuyor. Beşiktaş'a da oluyor. Dediğim gibi böyle dikkatleri dağıtma, algıları başka yöne çekme adına. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Kafa kafaya 2 hafta sonra, 3 hafta sonra Beşiktaş Fenerbahçe maçı var. Bak Fener o Beşiktaş'ı nasıl tepeleyecek? Nasıl tepeler? Göreceksiniz, mümkün değil. Zaten o Nur Çebi gıkını çıkaramaz. Ya zaten bütün kaynağı şunu bunu parası pulu Koç Holding'den geliyor adamın. Baksana Beşiktaş'ın forma reklamları onuna bununa şununa. Nereden geliyor abi? Kim veriyor parayı? Sen ona konuşacaksın he? Ha diyeceksin ki Galatasaray'a vermiyor da Galatasaraylılar konuşabiliyor mu? Onlar zaten konuşamıyor. Onlar sus gelmiş, onlara kal gelmiş, sus gelmiş. Onlar konuşamazlar. Ya biri diyor ki ben servis çekiyorum abi diyor. Banka servisi. Öbürü diyor ki işte herhalde diyor bizim benzin istasyonuna yan malzemeler mi geliyor? Ne geliyor diyor. Ben de sesimi çıkarmayayım diyor. Ara sıra demeç patlatıyor. Bas bas paraları Leyla'ya, haddini bil diyor. Sonra açıyor telefonu. Ya ben mecburum böyle taraftar bak işte onlara şirin görünme adına böyle konuşuyorum diyor herhalde. Ya bu nasıl bir şey ya? Nasıl bir şey? Abi bak şimdi kapkara gece yaşandı mı? Trabzon'da yaşandı mı? O Başakşehir maçını geriye git yaşandı mı? Yaşandı. Bunları hatırlıyor muyuz? Galatasaray'dan bir tık var mı? Ya ben seninle şampiyonluk mücadelesi yapıyorum. Yapıyorsam sen oradan bu puanları, haram puanları alıyorsan benim de hakkımı yiyorsun. Ben bağırırım, tepene tepene binerim. Bu tersi olsa Galatasaray böyle haram puanlarla bir yerlere varmaya çalışsa Koçali var ya tefe koyar. Mümkün değil ya. Galatasaraylıları Türkiye'den sürdürür.
Yapar mı? Yapar. Çünkü niye? Boş dururlar mı? Şu halde bile bu kadar bağırıp çağırıyorlar, ağırıyorlar. Adam mart kedileri gibi. Mart! Dedim ya size abi. Gece kurtlar çürüye sürüye saldırıyorlar. Sabah çobanla ağlıyorlar. Ve millete de yediriyorlar. Ama biz yemeyeceğiz. Yemeyeceğiz, bunları anlatacağız. Şimdi Galatasaray, ya Galatasaray'da bir başkan olsa, Galatasaray'da bir yönetim olsa ne yaparlardı? Çoktan abi iki tane bildiriyi çakarsın. Sitem var, onun var, bunun var, yayının var. Sizleri adına da konuşabilecek gazeteci insanlar var, yazar insanlar var. Çıkarın, konuşun saatlerce, televizyonunuz var, medyanız var, şununuz var. Bunu tamam ulusalda yoksunuz ama sizler adına bu lafları edebilecek insanlar var. Ben bunları yıllar önce bugünkü başkan Mustafa Cengiz'in hep söylüyorum. Benimle beraber Galatasaray televizyonunda Aslan Meclisi diye Metin Ünlü, ben, Mustafa Cengiz üçümüz bu programları yaparken ben bugünün tohumlarının atıldığını söyledim. Arkadaşlar bakın ya bir gün size üşenmeyeceğim. Galatasaray televizyonundaki o sohbetleri, programları çıkaracağım, anlatacağım. Bu rezaletlerin olduğunu, olacağını, tohumların atıldığını, Galatasaray'ın ileriki yıllarda hakemler tarafından, federasyonlar tarafından mağdur edileceğini, elinden şampiyonluklarının alınacağını, gasp edileceğini hep söyledim, anlattım. O zaman işin garip tarafı, o zaman Mustafa Cengiz yorumcuydu ve bana hak veriyordu. Ersan'cığım çok güzel anlatıyorsun, doğruları söylüyorsun, bunlara engel olmalıyız falan diyordu. Hatta o günlerde ya bir gün Galatasaray'a başkan olurum falan düşüncesi de vardı. İşte o zaman engel olursun diyordum. Baba işe bakın abi, başkan oldu, bilmem ne oldu. Tık yok. Bizim Metin Ünlü benim en yakın arkadaşım. Tanıyorsunuz, Galatasaray'da 6 tane mi 7 tane kongre yönetti. Kongre divan başkanlıkları yaptı. Abi bakıyorum ara sıra konuşuyorum. Adamda tık yok ya. Niye? Onu düşünüyor, bunu düşünüyor. O diyor. Ya kardeşim Şahin olun diyorum. Şahin, öyle bir Galatasaray'a bir Mayıs ayında öyle bir başkan getirin ki Galatasaray'ın hakkını yemesinler diyoruz. Ama yok, anlatamıyoruz ya. Bana oradan örnek veriyor, buradan örnek veriyor, oraya dalıyorlar. Abi bırakın bunları, bırakın. Galatasaray'a ben umuyorum, diliyorum, istiyorum ki inşallah Mayıs ayında öyle bir başkan gelsin. Kim gelirse gelsin ama Şahin olsun. Galatasaray'ın hakkını yedirmesin. Ünal Aysal çıkardı mı basket takımını? Ben şikecilerle de oturur muyum dedi. Bu yangın üfleyerek söner mi dedi. Herkese tavrını koydu mu? Allah için abi biz Ünal Aysal'ın başkanlığı döneminde Galatasaray televizyonunda program yaparken istediğimizi çatır çatır söylüyorduk ya. Bizim oradan bir menfaatimiz mi vardı? Mustafa zaten Cengiz zengin adamdı, para almıyor. Ben zaten çaylarını bile içmedim. Metin Ünlü de öyle, kongre üyesi. Abi böyle bir ortamda program yaptık. Herhangi bir menfaatimiz yok, beklentimiz yok. Aslanlar gibi Galatasaray'ın çıkarlarını savunduk. Rezaletleri anlattık. Dedik ki çoban olmak için arkadaşlar, Türkiye'de çoban olmak için bile Aşağı yukarı 17 tane 18 tane madde aranıyor. Madde. Bugün TFF'ye başkan olmak için hiçbir şey aranmıyor. Cebinde paran var mı abi? Müteahhit olmuşsun, tüpçü olmuşsun, şu olmuşsun, bu olmuşsun, Kamil, ya neyse. O, ne olursan ol abi. Anlatabildim mi? Ne olursan ol. Cebinde paran var mı? Var. Tamam abi. Yalılar senin mi? Senin. Müteahhit misin? O musun? Bu musun? Gel otur abi. Ol. Yönet Türk futbolunu. Nasıl yöneteceksin abi? Kim yönetecek? Ya bugün aklıma geldiği için söylüyorum. Neden Mustafa Denizli federasyon başkanı olmaz değil mi? Olamaz. Olamaz. Olmamalı. Getirmezler. Emir verecekler. Dinler mi Mustafa? Dinlemez. Bunun gibi daha pek çok örnekler verebiliriz arkadaşlar. Başta da birinci sohbette de söyledim ya. Abi federasyon kurullarına bir bakın, ceza kuruluna bakın, tahkim kuruluna bakın ya. Adama halk, bak adama halk belediye başkanı olamazsın diye tokadı atmış, git demiş. Adamı getirmiş de sen Türk futbolunu yönet diyorlar ya. Bilmem ne avukat, bilmem ne belediye başkan adayının adayının dıdının dıdının dıdısı. Bunlar Türk futbolunu, ya Türk futbolunu bitirmiş bunlar, bitirmiş abi. Türk futbolu artık ligler tiyatroya dönmüş. Yok yok, bitmiş. 3-5 sene sonra hiç kalmayacak. Hayatta olursak göreceğiz. O zaman da söylerim. O zaman böyle 3-5 sene sonra böyle konuşma imkanı Allah bize verirse, sağlık verirse geliriz karşınıza yine konuşuruz. Ama rezalet var. Bu rezalete kim dur diyecek? Kimse dur demiyor. Herkes abi dübüründen korkuyor. İşte şu anda şampiyonluk mücadelesi veren Galatasaray değil mi? Ya çıkın bir açıklama yapın. Benim şu sohbeti yaptığım ana kadar herhangi bir açıklama yok, bir bildiri yok, bir şey yok. Galatasaray doğrandığı zaman 17 kulüp karşılarına geçti Galatasaray'ın. Korsan bildiriler yayınladılar. Bugün uzaydan bile penaltı görülür diyen Agaoğlu Ahmet onların içinde yer aldı. Sonradan kıvırdı, millete yedirdi. Ben yer almadım. Hadi be, yer almadın. Çevir gazı yanmasın. Daha onun gibi bugün herkes kimin arkasında? Holdingin patronunun arkasında. Kenetlenmişler, el ele vermişler. Adam mevsim başında dedi ki ben dedi bütün takımların burada dedi şeyini satacağım. Ürünlerini sat. Nasıl satarsın sen ya? Nasıl satarsın? Kimse sesini çıkarmadı. Onca rezalet var. Adamlar limit tanımadılar, kural tanımadılar, hiçbir şey tanımadılar. Peki Galatasaray ya niye susuyorsun ya? Madem bu federasyon bir şey yapmıyorsa git UEFA'nın önüne koy dosyaları. Koy. UEFA'da bunların bir tarafından kan alsın. Hoş bunların başkanı Avrupa'ya 5 yıl gitmeyelim diyor. Adamın umrunda bile değil. Trabzon maçı. Trabzon maçını kaybetseler başlarına nelerin geleceğini biliyorlar. Ne karbonat Erol kalacak, koyacaklar içecekler karbonatları. Ne başkan kalacak, bitti. Bütün karizma o bu yerle bir olacak, sürünecek yerlerde. Ne oldu abi? Vara oturttular Cüneyt Çakır'ı. Verdiler tetikçi Kemal bilmem neyi oraya. Yaşar Kemal Uğurlu'yu. Bitti abi. Daha maçın bilmem kaçıncı dakikasında Trabzonlu futbolcu sarı kartı cart diye gördü. Aynen Etebo'ya yaptıklarını yapıyorlar. Adamın eline verdiler saati. Adam mücadele edemeyecek. Golcü adam ne yapacak? Veremiyor. Bunun gibi daha rezaletler diz boyu.
Adam gidiyor. Serdar Aziz de birebir kaldı. Faul yok, bir şey yok. Geçiyor Serdar Aziz. Geçiyor, golü yapacak. Düğüt, faul bu tarafa. Hatırlayın abi ya, böyle bir şey olabilir mi? Aynısını Cüneyt Çakır Galatasaray Beşiktaş, Beşiktaş Galatasaray maçında yapmadı mı? Faulü yaptı. Topu kurtardı Galatasaraylı. Oğulcan'a aktardı. Oğulcan topu alıp gidecek. Maç 0-0 arkadaşlar. Maç 0-0. Muhtemelen bir daha peşinde kırmızı kart görecek. Olmadı kaleci kırmızı kart görecek. Galatasaray o golle 1-0 öne geçecek o pozisyonla. Ama devam ettirmedi, oynattırmadı. Kimsenin gıkı çıktı mı? Diagne ayağını kaldırdı. Kırmızı kart. Cüneyt kaldı 10 kişi. Maçı verdi Beşiktaş'a. Böyle böyle çektiler yukarı. Şimdi bu Cüneyt Çakır'ın kim olduğunu ne olduğunu anlıyor muyuz? Varda oturuyor. Fenerbahçe'yi nasıl koruyup kolladığını görüyor muyuz? Diyor mu bunun abileri işte Zortoğulları gibi tipler bu yarınlara geleceğe yatırım yapıyor diyor. Öbürleri bunları ağır şekilde suçluyor mu? Suçluyor. İblisin teki bunları zamanında Serdar Tatlı'yı devirecekler diye suçladı mı? Suçladı. Bunca rezaletler döndü mü? Döndü. Kimse bunlara ses çıkardı mı? Çıkarmadı. Peki ses çıkaracak olan yegane birinci kesim kim? Galatasaray. Galatasaray'ın bunlara her gün itiraz etmesi lazım. Dedim ki Galatasaray'ın ne olursa olsun abi bir tane hakemliği bırakmış olan etkili bir isimlerden birini sadece bu rezaletleri, hakem rezaletlerini anlatması için profesyonel olarak bünyesinde bulundurması lazım. Yeni yönetime öneriyorum, o gün de önereceğim. Böyle bir adamı alın, hakem rezaletlerini, dalga dümenleri, her şeyi anlatsın. Profesyonelce anlatsın kardeşim. Daha ne rezaletler var? Galatasaray'dan ses çıkmıyor. Adam Başakşehir kırılma maçı 4-1 kazanıyor. Rezalet diz boyu. İşin içinde Cüneyt Çakır var. Devam ediyoruz. Trabzon maçı, Fener için kırılma maçı, rezalet. Rezaletin içinde Cüneyt Çakır var. Galatasaray Beşiktaş'a yeniliyor. Rezaletin baş aktörü Cüneyt Çakır. Oyuncun atılıyor. Gol yapacağın pozisyonlar kesiliyor. Peki ondan sonra birinci bölümde de anlattığım üzere özetini geçeyim abi. Doğranıyorsun. Fenerbahçe maçında penaltıların verilmiyor, kırmızı kartlar verilmiyor. Kasımpaşa maçında olmayan penaltı günlerce, saatlerce hep programlarda konuşuluyor, konu ediliyor. Ters algılar yapılıyor, ters bağlamalar yapılıyor. Devam ediyorsun abi, Alanya'ya gidiyorsun. Senin Diagne'nin gördüğü pozisyonun çok daha ağırı. Çünkü kafa yaralıyor, kan geliyor, örgü, sargılar, dikişler atılıyor abi. Ne kırmızı kart var, penaltıya ne penaltı var. Çıkıyor devletin TRT'sinde senin benim faturamdan para alan, kesilen paralarla bu adama cebine para gönderiliyor. Gezer gezmez geçin diyor. Ne penaltısı ne kırmızı kart diyor.
Küstahça, kabadayı, sokak dili, ağız dili, bu adamlar benim TRT'mde. Hadi özel televizyonları geçiyoruz. Ya Galatasaray neredesin? Galatasaray başkanı neredesin? Galatasaray yönetimi neredesin? Galatasaray onu bunu ileri gelenleri neden bildirileri çakmıyorsunuz? Neden bunların ağzının payını vermiyorsunuz? Anlatamıyoruz arkadaşlar. Ben bunlara isyan ediyorum. Ha işte bütün bunları üst üste koyduğunuz zaman Galatasaray böylesine puşça, kalleşçe mesajlar verilerek doğranırken ve bu noktalara gelinirken siz sesinizi çıkarmazsanız yarın ne olacak? İşte Ankaragücü maçında, Sivas maçında, Kayseri maçında, o maçta, bu maçta abi sizi lime lime doğrayacaklar. Artık Galatasaray için şampiyonluk bitmiştir. Eğer siz bu tablolara boyunuzu eğiyorsanız, giyotine kafanızı uzatıyorsanız arkadaşlar, sesinizi çıkartmıyorsanız benim gibi gücü olmayanlar ya da tribünde taraftar, işte ya tribünde değil, orada burada sosyal medyada yapacak gücü olmayan kardeşlerimiz, sadece ben böyle anlatırım 21 bin kişiye 3-5 daha yayılır, ona yayarız, buna yayarız ama öbür taraftan malı alan götürür abi, alan alıp götürür. Zorlu ruhu tekrar hortlanmış vaziyette, rezaletler ortada. Bugüne kadar olanları söylüyorum. Fenerbahçe maçı, Kasımpaşa maçı, gidin Alanya'ya, gelin Erzurum'a, olmayan, faul olmayan pozisyonda gösterilen sarı kart. Ne yapıyor ahlaksızlar, şerefsizler? Muhammed Mustafa böyle girer, böyle girerse bir dahaki maçta kırmızı görür diyorlar. Ne kırmızısı görecek? Ama adamlar atmadılar mı? O Abdülkadir Bitigen Antalya maçında Emre Kılınç'ı oyundan atmadı mı dokundu diye? Bilmem ne olmadı mı? Kimler ne cezalı durumlara düşürülmedi mi? Biz bunları bilmiyor muyuz? Bu rezaletleri görmüyor muyuz? Galatasaray'dan tık var mı? Yok. Yoksa o zaman bu şu anlama geliyor. Ben bugüne kadar yapılanları kabul ediyorum. Burada şu anda liderim ama siz beni doğrayın, asın, kesin, her türlü dalga dümeni yapın. Sesim çıkmaz. Çıkmayacak. Onlar da diyor ki biz yaptık, oldu, bitti. Oldu da bitti maşallah. O zaman ne olacak? VAR mafyası tamamen ele geçirilmiş vaziyette. Adamlar aleni şekilde, net şekilde arkadaşlar, herkesin göreceği, anlayacağı şekilde tavırlarını koymuş vaziyetteler. Galatasaray'la ben diyorum ki Galatasaray oynayacağı rakiplerden doping kontrolü istesin. Zaten mamalı çıkacaklar diyorum. Daha neler duyuyoruz? Kulağımıza neler geliyor? Hangi takımlara adam başı şu kadar milyonlar denmiyor? Kimlere neler deniyor? Bunları burada açıklamıyoruz şimdi. Ama doping kontrolünü isteyin Fatih Hoca. Bunları en iyi sen bilirsin kardeşim. Bunlarla daha önce mücadele etmedin mi? Ettin ama onun da gücü bir yere kadar. Diyor ki derbide diyor sadece ceza alan Arda diyor. Haklı.
<clears throat> Her türlü rezaleti dalga dümeni çeviren Fenerbahçe ama Nihat abileri var, onlar var, bunlar var, ceza kurulları var. Adam çıktı diyor ki tabi onun bile ceza alması lazımdı, almadı diyor. Şimdi göreceksiniz önümüzdeki maçlarda Galatasaray doğranacak. Galatasaray başta Muhammed Mustafa olmak üzere kırmızı kartlar çıkacak. Kaleci Muslera'ya bile çıkacak. O olacak. İstedikleri zaman yaparlar mı? Yaparlar abi. Gözünün yaşına bakmazlar. Ankaragücü maçına Halil Umut Meler'i vermişler. Ya sus payı ya da sen daha kolay doğrarsın diye. <clears throat> Devam edecek. Şimdi ben bekliyorum şey maçına, Sivas maçına. Alper Ulusoy bekliyorum. Yaşar Kemal Uğurlu bekliyorum. Mete Kalkavan tekrar bekliyorum. Halis Beşiktaş'ın maçına kim gidiyor? Halis gidiyor. Fener'in maçına kim gidiyor? Ümit Öztürk gidiyor. Nerede düzgün doğru maç yönetecek? Genç hakemler bir ara iyi gidiyorlardı. Galatasaray onlarla oynadığı zaman hep kazanıyordu. Şimdi onları bir daha vermiyorlar. Hemen hemen bıraktılar. Hemen bıraktılar. Hepsinin ipini çektiler. Niye? Bir ara çünkü o yancı bir kanal var. Bilmem ne kanalı, Z kanal, bilmem ne kanalı. Vay Galatasaray maçlarına şunlar şunlar verilmiyor dediler. Bir kampanya başlattılar. Hemen bir arada abi işte Arda kardeşler, o şeyler, ne, Mete Kalkavanlar, onlar bunlar başladılar. Şimdi 6 saniyeci Alperler falan devreye girecekler. Çünkü Galatasaray yönetiminden tık yok. Galatasaray yönetimi sanki evet abi siz istediğinizi yapın. Biz şu anda lideriz ama biz istemiyoruz şampiyonluğu mampiyonluğu. Boş ver. Hocamız böyle konuşuyorsa konuşsun falan diyorlar. Abi eğer yenen hakkını aramazsan, isyan bayrağını açmazsan, gerekiyorsa gerekli yerlere kadar, dibine kadar gitmezsen, ortamı Koçali'ye bırakırsan, meydanı Koçali'ye bırakırsan, Cüneyt Çakırlar'a bırakırsan, Nihat abilerine bırakırsan, müteahhit Nihat'a bırakırsan, eskiden tüpçü bilmem kime bırakıyordunuz, şimdi Nihat abilerine bırakın, istedikleri gibi at koştursunlar, işte istedikleri gibi her türlü rezaleti sergilesinler, Galatasaray'ın tepesine tepesine çaksınlar. Ne olacak? Trabzon'un orada yerel gazeteleri hırsız var diyor, o oldu, bu oldu diyor. Başkan uzaydan görülürdü diyor. Ah ah ah. Niye? Niye acaba? Niyesini araştırın. Efendim medya içerisinde işte şu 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 de hepsi kırmızı de şey dedi, penaltı dedi. Ne oldu dedi de Atalan Üsküdar'ı geçti. Adam 3 puanı koydu mu cebine koydu. Bundan sonra maç mı kaybederler zannediyorsunuz? Ne diyorlar? Efendim diyorlar Kustik gelecek. İşte kahveci İrfan gelecek. Biz herkesi yeneceğiz. Nasıl yeneceksin ya? Neyi yeneceksin? Neyi yeneceksin? Sen boş ver, geç bunları, geç. Böyle olmaz. Bugün Collina modunda, Marcus Merk modunda hakemlerle maç yönetilsin, Fenerbahçe 5. bile olamaz. Biz görüyoruz abi. Bakın geriye dönün. Fenerbahçe'nin Rize'yi, Antalya'yı, Göztepe'yi İzmir'de nasıl yendiğini düşünün. Başakşehir'i nasıl yendiğini düşünün. Trabzon'u nasıl yendiğini düşünün.
Boş verin siz bunları. Onlar herkese yedirirler, bize yediremezler. Ama Galatasaray yönetimi, başkanı ses çıkarmadığı sürece böyle tiyatrodan bir tane iki tane süslü laf edecek. Ondan sonra ara bilmem Koç Ali, ya ne yapayım işte benim camiam, taraftarım böyle konuşmamı istiyordu, böyle konuştum kusura bakma dersen eğer adama, o zaman böyle bir tablo çıkar ortaya. Bilmiyorum yani bunlar herkes konuşuyor kapalı kapılar ardında. Bize de geliyor. Bize de geliyor. Biz de işte böyle seslendiriyoruz, ediyoruz. Yapacak bir şey yok. Ha dediğim gibi Beşiktaş'ı da kullanıyorlar figüran olarak. Zaten Beşiktaş hakemler desteği olmasa abi buralara gelemez. Beşiktaş'ın hani koşuyor moşuyor falan. Hikaye, palavra. Hiçbir şey yok. Hiçbir halt yok. Ne olduğunu görüyoruz. Nasıl buralara geldiğini biliyoruz arkadaşlar. Tamamen tiyatro. Söylüyorum size. Galatasaray'ın ipi çekildi. VAR mafyası Fenerbahçe'yi şampiyon yapacak. Bana hiç kimse gazel okumasın. Bakın geriye doğru gidin. Galatasaray'ın oynadığı son 3-4 maça bakın. Dediğim gibi verilen penaltılara, verilmeyen kartlara, verilmeyenlere, verilenlere bakın. Neyin ne olduğunu anlarsınız. Siz eğer ülke futbolunu tüpçülere, müteahhitlere, inşaatçılara bırakırsanız onların kadrolarına bir bakın. Ne kadar dalga dümenci varsa oralara gelip yerleşmişler abi. Ondan sonra da böyle biz şunu yapacağız, bunu yapacağız. Hiçbir şey yapamazsınız. Hiçbir şey yapamazsınız abi. En başta şu derbi maçta sergilenen 3000 seyirci rezaletinden sonra ne oldu ya? Emniyet, memniyet, iş işleri hiç kimse sesinin gıkını çıkarmadı ya. Hiç kimse kapandı gitti. Sadece Fatih Terim'in dediği gibi Arda cezayı aldı. Hadi oldu bitti. Olacak işler değil bunlar. Burada çok notlarım vardı. Değil abi, iki pozisyon, <laughs> iki sohbet konusu, 10 sohbet konusu da olurdu ama neyse ben burada kesiyorum. Dikkat edin, bundan sonra Cüneyt Çakır ve oluşturduğu tayfa Fenerbahçe'yi işte VAR marifetiyle ki Ali Koç, bu arada Ali Koç'u kutlamak lazım abi. Adam son derece oyunu kurallar göre oynuyor. Yapılması gerekenleri yapıyor. İşte sportif direktörüyle, onuyla, bunuyla hem transferlerini yapıyor. Alacağını alıyor, satacağını satıyor, vereceğini veriyor. Her şeyi kitabına, kalıbına uyduruyor. En son hamle ki ben bunu zaten bekliyordum. Dedim ki aksayan yönleri giderecekler. Şimdi VAR'ı tamamen kontrol altına aldılar. Bundan sonra artık VAR'dan Fenerbahçe'nin aleyhine değil, yani olması gerekenler bile olmayacak abi. Aleyhine de zaten hiçbir şey çıkmaz. Her şey onlar istedikleri gibi yürüyüp gidecek. Zaten şimdi o herkes çok mutlu. Mesut Bahtiyarlar abi. Mesut Bahtiyarlar. Şu Mesut gibi futbolcuyu Galatasaray transfer etseydi yerle bir ederlerdi. Muhammed'e göreceksiniz. Algıyı oluşturdular kırmızı kart görmesi için. Daha bir bak göreceksiniz, eli kulağında bir iki maça kalmaz Muhammed, Muslera, ondan sonra etkili kimi görüyorlarsa abi hepsini tek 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 biçerler. Fatih Terim'e ceza, Galatasaray'a o bu falan derken sen sağ ben selamet. İşin özeti şu: Galatasaray'ın ipi çekilmiştir bana göre.
Ve VAR mafyası Fenerbahçe'yi şampiyon yapacaktır. Ve söylüyorum, eğer bugüne kadar olanlara Galatasaray bir tepki göstermediyse, şu ana kadar göstermedi, Galatasaray esip gürlemiyorsa, hakkını aramıyorsa o zaman de söylenecek bir şey yok. Bu iş bitmiştir kardeşim. Hayırlı olsun herkese. Diyecek de çok fazla bir şeyim yok yani. Ha zannetmeyin ki olumsuz. Olumsuz olanlardan dolayı olumsuz. Ben şuna inanıyorum. Futbol olarak, kadro olarak, kalite olarak, tecrübe olarak, hoca olarak Galatasaray ligdeki 20 takımın karmasını beşler. Galatasaray elini kolunu sallayarak şampiyon olur. Ama yapmayacaklar. Yapmayacaklar diyorum. Bir yerden noterli belge gelmedi. Siz de görüyorsunuz, ben de görüyorum. Su olanları siz görmüyor musunuz? Yaşananları siz görmüyor musunuz? Bunlar kaç hafta devam eder kardeşim? Nereye kadar? Sen hakeme rağmen, ona rağmen, buna rağmen nereye kadar gideceksin? Adamlar her taraftan sağlama aldılar işi. Sıkıştırdılar, sıkıştırdılar, sıkıştırdılar. Boğacaklar seni, boğacaklar. Galatasaray uyan. Yoksa çıkın arkadaşlar deyin ki madem böyle alın şampiyonluk sizin olsun, ne haliniz varsa görün. Ben bundan sonra bırakın uğraştırmayın beni şu sıkıntılı günlerde desin diyebilir mi? Diyemez. Diyemez arkadaşlar. Diyemez. Son cümleyle, flash cümleyle bitirelim arkadaşlar. Galatasaray'ın ipi çekildi. Fenerbahçe VAR mafyası sayesinde şampiyon olacak. Hadi herkese geçmiş olsun. Abone olalım, yayalım. Yapalım arkadaşlar, paylaşalım bu rezaletleri. Ben bakın oramdan buramdan bir şey uydurmadım. Yaşananları, rezaletleri derledim, toparladım, hatırlattım. Biz çünkü geçeni hemen unutuyoruz. Bu kadar rezaletleri unutmayalım. Bu kadar skandalları unutmayalım. Kara gece, kapkara gece, utanç gecesi diyenler, ben giydiğim şu gömlekle buna bir örnek verdim. Bir protesto gibi bir sohbet yaptım arkadaşlar. Geri kalanını size bırakıyorum. Saygılar, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın kardeşlerim.